Bak ben şimdi ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Takla attın. Emir sen de atabilir misin?
Bak şimdi ne? Oo.
Oo, Tuğba çok güzel takla attı.
Çıktım.
Sen de at bakayım Emir.
Dur çıkamıyorum. Aa.
Bir, iki, üç başla. <laughs> Emir sen neden yapamıyorsun?
<laughs> Gene. Ayağım kayıyor.
Cidden neden yapamıyorsun?
Aa, aa, aa.
Oo, ama takla atamıyor. <laughs> Tuğba sen yap.
Çık lan gene.
Tuğba sen yap.
Abi çık.
Dur Tuğba göstersin sana. Çekil Emir.
Abi kendini gö kendine güveneceksin.
Çekil bak.
Kork.
Kendine güveneceksin, korkmayacakmışsın. Anladın mı Emir? Bak bak. Gördün mü? <laughs> Oo.
Bak böyle böyle.
Tebrikler Tuğba. <laughs>
Eller böyle mi?
Bak Emir yap bakayım. Yine yapamadı. <laughs> Tamam tamam yapma yapma. Düşeceksin. <laughs>